Evet arkadaşlar, güneş ışınlarının düşme açılarına birlikte şöyle bir kısaca bakalım. Dünya yüzeyi olarak kabul ediyoruz çizgiyi. Güneş ışınları dik bir şekilde geldiği zaman hangi olaylar oluyor? Önce ona bakalım. Öncelikle bak gördüğünüz gibi dar bir alanı aydınlatıyor. Dar bir alanı aydınlattığı zaman ne oluyor arkadaşlar? Birim alandaki enerji miktarı artıyor. Yani şöyle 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 şöyle. Yani biz buna ne diyorduk aslında? Güneş ışınlarının dik geldiği bölgeye arkadaşlar yaz mevsimi diyorduk. Yazın ne oluyordu? Şıpır şıpır terliyorduk. Neden? Çünkü enerji miktarı çok yüksekti. Cisimlerde gölge boyu ya hiç oluşmuyordu ya da çok küçük oluşuyordu. Sıcaklık nedir burada? Yüksektir. Hemen dünya yüzeyine eğik olarak düşen açılarda diğerine göre gördüğünüz üzere nedir? Arkadaşlar daha geniş bir alanı aydınlatır ve birim alandaki enerji miktarı nedir? Daha düşüktür. Yani tanecikler böyle biraz uzaktır. Bu yüzden de eğik açıyla geldiği zaman biz hangi mevsimi yaşıyorduk arkadaşlar? Kış mevsimini yaşıyorduk. Kış mevsiminde neydi? Gölge boyu daha uzundu ve sıcaklık nedir? Daha düşüktür. Arkadaşlar umarım anlamışsınızdır.